Müşteri pahalı dediğinde, bak hep bir cevap vermeye çalışıyorsunuz. Pahalı hocam. Ya pahalı. Tabii ki pahalı yani. O zaman sorun bitmez. Yani pahalı, ucuz, pahalı. Pahalı dersiniz size beraber sorun biter. Öncelikle müşteriyle itişmeyi durdurmanız lazım. Müşteri pahalı dediği zaman haklısınız efendim, pahalı yani. Bu kadar basit yani. Problem yok. Biz zannediyoruz ki pahalı deyince müşteri kaçacak. İlla onu ikna edip değiştirmemiz lazım fikrini. Hiç alakası yok. Müşteri her zaman en ucuzu mu aldı? Öyle bir şey yok ki yani. Yani öyle bir durum da yok. Demek ki pahalı kelimesinden korkmayın bir kere. Yani pahalıysa daha da hatta pahalandırın ürünleri. Problem yok. Yani pahalı konuşması yerinde pahalıysa pahalı. Bitti. Sonra ne yapacaksınız? Başka yere çekmeniz lazım. Buradan çıkarmanız lazım adamcağızı. İtişirseniz çıkartamazsınız. Görünmeyen bir konu var burada. Çok önemli bir şey. Müşterinin egosu. Müşterinin egosuyla uğraşırsanız başınıza bela olur.